İsmim Tuğçe, soy ismim Güler. Yaklaşık 12 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Daha önce otomotiv plazalarında görev yaptım sigorta danışmanı olarak. Yaklaşık bir 12 yıldır bir geçmişim var sigortacılıkta. Sigortacılığa başlamadan önce, yani kendi TGC sigortayı kurmadan önce 2-2,5 sene kadar İstanbul'da görev aldım. Bir otomotiv bayisinde sigorta danışmanı olarak çalıştım. Daha sonrasında Malatya'ya geldiğimde sigortacılıkla ilgili bir eksiklik olduğunu zaten bütün meslektaşlarım gibi ben de fark etmiştim. Bir kadın girişimci olarak da bu işe girmek isteyerek hani kadınların da bu işi yapabileceklerini gösterip bu şekilde TGC sigortayı kurmayı hedefledim. Kasko, trafik, yangın, DASK, konut, iş yeri poliçesi, tarsim, bireysel sağlık, bu tip hizmetleri veriyoruz. Sadece Malatya'da hizmet vermiyoruz. Türkiye'nin tüm illerinde bu hizmetleri veriyoruz. Bir telefon aracılığıyla bize ulaşıp poliçesini düzenletip gerekli hizmetleri alabilirler.